Bugün mutfağımda yine çok pratik, sosu harika bir börek yaptık. Lütfen çok memnun olacağınız bu börekten vazgeçmeyin ve izlemeye devam edin. Çok memnun olacağınızdan eminim. Şu anda çok sıcak. Haydi o halde nasıl yaptık? Şahane börek için izlemeye devam. Merhaba, yine çok pratik bir börek tarifiyle geldim. İkindi vakti okuldan gelen çocuklarınıza, işten gelen eşlerinize ya da çaya gelen arkadaşlarınıza. Hemen lor peynirime biraz tuz, biraz pul biber ilave ettim. Taze soğan ve maydanoz. Bir de yumurta kırdım. Şöyle karıştırıyorum ve bu şekilde iç malzememiz hazır. Şimdi gelelim böreğimizin sosuna. Burada bir yumurtam, biraz tereyağı var. Nasıl böyle bir kaşığın yarısı kadar diyelim. Erittim ve ilave ettim. Biraz da çay bardağının, bu çay bardağının yarısı kadar sıvı yağ ile karıştırdım. Bir çay bardağı sütüm var ve sadece 3 yufkayla yapacağım bir börek bu. Bir kaşık da yoğurt ilave ediyorum. Evet, sos malzemem de bu kadar. Şimdi böreğimizin yapımına geçelim. Yufkamı tezgahıma serdim. Şimdi hazırladığım sostan yarısına sürüyorum. Diğer yarısını da üzerine D şeklinde kapatacağım. Ayrıca yufkam da çok güzel, çok inceymiş ve büyük bir yufkaymış. İnanın masama sığmadı. Masamdan sarktı. Yufkamı katladım. Tam bir D şeklinde oldu. Size şöyle uzaktan göstereyim. Önce yine soslayacağım bu yüzünü. Şöyle her tarafına gelsin. Yufka büyük olunca şöyle yaptım. Her tarafına gelsin. Ve şimdi ortadan önce ikiye, daha sonra da üçgen parçalar çıkartacağım. Ortadan kestim. Şimdi tekrar ortadan kesiyorum. Aslında bu böreği hepiniz biliyorsunuz. Fakat inanın gerçekten çok pratik. Bu sosla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve çıtır çıtır bir böreğiniz olacak. Ben sosuna sirke de koydum. Onu size söylemediysem açıklamalar bölümünden mutlaka ve mutlaka okuyun lütfen. Şöyle saracağım.
Ben peynire taze soğanı çok yakıştırıyorum. Mutlaka kullanın. İnşallah siz de beğenirsiniz taze soğanlısını. Yumurta kırma nedenim de peynir özellikle lorsa, kırık peyniriniz evdeki kullandığınız peynirlerden yoksa çok kuru oluyor lor ve içinden akıyor yerken peynirler, dökülüyor. Ben o yüzden pek tercih etmiyorum. Şu şekilde isterseniz bırakabilirsiniz böreklerinizi. İsterseniz yufkanız daha büyükse şöyle kıvırıp şu şekilde de koyabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Ben diğerlerini sarıp hemen geliyorum. Şöyle bir tane daha göstereyim sizlere. İster bu şekilde bırakın, bu şekilde pişirin. Böyle. İsterseniz şu şekilde kıvırın. Şöyle pişirin. Böreklerimi sardım. Bir yufkamı bu şekilde, diğer iki yufkamı da bu şekilde. Şimdi yumurta sarısı süreceğim ve fırını 200 derecede ısıttım. 200 derecelik fırınımda böreklerimi kızartacağım. Peynirli böreğe ben kendi adıma söyleyeyim, susamı yakıştırıyorum. Biraz da üzerlerine susam serpeceğim. İsteyen çörek otu da serpebilir tabii ki. Böyle ben okula da gönderiyorum. Benim eşim öğretmen ve tam gün çalışıyor sayılır. O yüzden öğlen arasında bu börekleri yiyor o da. Sık sık yaptığım bir sostur. Lütfen mutlaka bu sosla deneyin, bayılacaksınız. Ve bana teşekkür de edersiniz eminim. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer iki farklı iç kullanmak istiyorsanız farklı börekleriniz varmış havası da yaratırsınız hem. Bu şekilde olanlara farklı bir iç, bu şekilde olanlara farklı bir iç kullanabilirsiniz tabii ki. Sos malzemelerimde ne vardı? Kısaca tekrarlayayım size. 1 çay bardağı süt, 1 kaşık yoğurt. Tabii bu benim çay bardağım, klasik çay bardaklarından. 1 kaşık yemek kaşığıyla yoğurt. Sonra aynı bardağın yarısı kadar sıvı yağ ve yarısı kadar eritilmiş tereyağı kullandım. Fırınımı 200 derecede ısıttım. Şimdi biz fırına gidiyoruz. Yeni ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Önce susam serpeceğim.
Evet, bugün Nursevince Lezzetler Mutfağı'nda çok pratik 3 yufkayla hemen oluveren şöyle ikindi çaylarınızda misafirlerinize yapabileceğiniz rulo böreklerim var. Mutlaka sonuna kadar izleyin ve lütfen burada kalın, buradan ayrılmayın. Böreklerim çok güzel oldu. Böreklerimi fırından bir 5 dakika sonra alacağım. Şu anki durumu budur. Şöyle göstereyim. Biraz daha kızarsınlar, alacağım. Neredeyse boyoz gibi böreklerim oldu. Boyoz mu? Boyoz mu? <laughs> İzmir boyozu. Şöyle fırından çıktık. Şu anda çok çok sıcak. O yüzden elleyemiyorum ama size şöyle yakından göstereyim. Böreklerimin bu sosla yapıldığını gerçekten yapın. Yani ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Bu sosla yapın. Gerçekten çok memnun olacaksınız. Harika, harika. Çok güzel oldular. İnanın ki çok güzel oldular. Mutlaka ve mutlaka bu sosla börek deneyin. Sadece yarım kilo yufkayla mutlu olun ve mutlu edin.